Aranızda sincap besleyen oldu mu? Ne şirin hayvanlar değil mi? Minicik böyle kocaman bir kuyruk, iki tane sivri diş, her şeyi tıkır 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 kırarlar, fındık mındık hiçbir şey dinlemezler. Çok şirin yaratıklar. Birçok ülkede sincaplar kediler gibi yollarda dolaşırlar. İnsanlar uzanıp onları sevebilir. Evlerin damlarına tırmanırlar. Evet, bugün bir sincap çizelim. Hadi bakalım. Sincapın kuyruğu için resimde kocaman bir yer ayırmamız lazım. Çünkü gövdelerden daha büyük kuyrukları var. O yüzden kafa çizerken biraz küçük çizelim. Şöyle bir kafamız olsun. Sincapların kocaman kocaman da kulakları vardır ve yukarı doğru bakar uçları. Gerçi dünyada birçok çeşit sincap vardır ama biz en yaygın olanı çizelim. Minik bir burnu vardır. Bir yanak, üstünde bir tane göz. Aynı tavşanlar gibi de kocaman dişleri vardır. Tamam mı? Bazı sincapların uzun saçları da olur önde. Şöyle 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 saçları onu çok sempatik yapar. Bir de kaş koyalım. Sıra geldi gövdeyi yapmaya. Küçük bir gövde, altında kocaman bir kalça. Şöyle yapıyorum. Bakın burayı boş bırakıyorum. Ayağını koymak için sincapın. Şöyle. Ayaklarının ucu da ince uzun parmakları vardır. Gelelim ön koluna. Orada da elini böyle çizelim. Aynı fare gibi bir eli vardır. Zaten aynı familyaya mensupturlar. Ve en önemli özelliği kuyruğu. Böyle kocaman arkaya doğru gelen, bakın şöyle bir kuyruk. Bununla böyle daldan dala zıplarken yönlerini rahatlıkla bulabilirler. Dengelerini düzenlerler ve koşarlar. Tabii bir de karın yapalım şuna şöyle. Şöyle bir çizik koyalım oraya. Şimdi bu sincapı boyamak isterseniz bunu kirli turuncuya boyayabilirsiniz. Şu karnını biraz daha açık renge boyarsanız ve dişlerini beyaz boyarsanız gerisi tamam. Sincaplar daldan dala koşarken bu kuyruklarını böyle açarlar. Bakın şöyle yapalım. Siz de sincapın hareketlerini eğer civarınızda sincap varsa izleyin. Bu da dişi, bu da gözü. Şöyle kulaklarını arkaya doğru da alırlar. Gördünüz mü? İşte böyle. Şu daldan sanki burada dal varmış gibi düşünelim. Şuradaki dala atlarken yapraklar. Hadi bakalım sıra sizde. Siz de biraz sincap çizin, dal çizin, koşturun sincapınızı.
Tekirle Mekir sizin için çalıyor.
Uzun bir yola gitti bizim Rıfkı kırk ayak. Tam 40 saat yürüdü. 40 santim gitti ancak. Neden sonra rastladı 40 kardeş karıncaya. Yorgun gördüler onu, davet ettiler çaya. Çınaraltı çay evi çiçeklerle doluymuş. Bizim Rıfkı kırk ayak bir mantara oturmuş. Bir karınca demiş ki, niye böyle üzgünsün? Biraz çay iç ve dinlen, azıcık yüzün gülsün.
Ama sorma halimi,
Demiş bezgin kırk ayak.
Meğer ne zor bir işmiş, doğru bir adım atmak. Arka ayaklar kızgın, sıkılıyor canları, takip etmek istemez. Öndeki ayakları bir türlü memnun olmaz. Tökezler solum sağım, hep şikayet ediyor. 16. ayağım 19 yara olmuş, 20 hep basıyormuş, 3'e bir şeyler olmuş, fena kaşınıyormuş, 4'le 6 birleşmiş, 5'e çelme takmışlar, 10 11'le anlaşmış, 12'ye vurmuşlar, bir arkayı göremez, 40 önde ne var bilmez, 36 çok tembel, asla ileri gitmez. 30 tam dinlenirken 32 dans eder, 3 uyumak isterken 4 hep gezinmek ister. İşte böyle arkadaş, zor iş 40 ayak olmak, 40 ayağın 40'ına 40 kere dert anlatmak.
Uzun bir yola gitti bizim Rıfkı kırk ayak. Tam 40 saat yürüdü. 40 santim gitti ancak.
Bu defa ormanımız gece. Ve hayvanımız yine gizlenmiş.
Rotto Botto.
Merhaba gençler, Rotto Botto Robotto bilgi yarışmasına hoş geldiniz. Yarışmamızın kurallarını bir kez daha tekrarlayıp sonra yarışmacılarımızı tanımaya geçelim. Evet, benim sorduğum 10 soruyu yarışmacılarımız 10 saniyede doğru olarak yanıtlayacaklar ya da biz yanıtlandıracaklarını umacağız. Şimdi sıra yarışmacılarımızı tanımaya geldi. Evet Bernardocuğum, seni dinliyoruz.
Gene mi ben?
Biliyorsun Bernardocuğum, hep senden başlıyoruz.
Peki ne yapalım? Madem sen öyle istiyorsun. Aslında beni sen de tanıtabilirsin Rottişkacığım. Nasıl olsa beni çok iyi tanıyorsun. Sana her zaman güvenirim. Beni senin anlatmana izin veriyorum.
Ne oluyor anlayalım.
Şimdi sıra...
Şimdi sıra bende. Beni kimsenin anlatmasına gerek yok. Ben kendi kendime anlatabilirim. Ve kimse bu işi benden daha iyi yapamaz. Ne de olsa dünyadaki en üstün yaratıkların temsilcisiyim.
Tabii bu dünyada kim farelerden daha üstün olabilir ki?
Onlar aptallıkta üstünler.
Ve Bay Küçük Karga, Pardon Bay Orta Boy Karga,
Kazım Kaba Karga. Paslı kafa.
kendinizi tanıtmayacak mısınız?
Tanıtsam anlar mısın?
Bir kez denerseniz.
İşten atılmadın mı?
Benden daha sağlam sinirli birini bulamadılar.
Sinirler sağlam ama devreler berbat.
Sanırım artık yarışmamıza başlayabiliriz. Ne dersiniz?
Harika derim.
İlk sorumuz spordan. Geniş bir alanda küçük bir top ve sopalarla oynanan oyun türünün adı nedir?
Kilit.
Atlardan bahsetmedim.
Atlara vuruyorlar mı?
Hayır Bernardocuğum, kimse atlara falan vurmuyor çünkü at yok.
Olsa vururlar mıydı?
Parçalarlar.
Mahvederlerdi.
Beyler süreniz dolmak üzere.
Biliyoruz.
O zaman söyleyeyim Bay Külhan Karga.
Sopalarla atları döve döve konuşturuyorlar.
Bilemediniz. Bu sorumuzun yanıtı golf olacaktı. Golf üstünde küçük akarsular, tepecikler gibi tabi veya suni engebelerin bulunduğu alanlarda oynanır. Bu alanlarda 18 delik bulunur. Oyun golf sopasıyla topu sırayla bütün deliklere sokmaya dayanır.
Söyleyin bana, iglo nedir? Süremiz başladı.
Ay bana yabancı gelmedi.
Çocukken babam bana hep alırdı.
Kimse almadı.
Bizimkilerden veririm.
Sizinkileri istemem.
Kime neyi alıp veremiyorsunuz yine?
Sen anlamazsın.
Gene bilemeyeceksiniz. Eskimo topluluklarında mevsimlik konut olarak kullanılan kardan yapılmış evdir. İglo'yu inşa eden kimse yapı ilerledikçe kendini iglo'nun içine hapsetmiş olur. İglo tamamlandıktan sonra kendine kapı görevi de yapacak bir çıkış yeri açarak dışarı çıkar.
Benimkileri buzdolabında saklıyorum.
Neden igloyu dışarıdan yapmıyorlar?
Belki onlar hapsedilmekten hoşlanıyorlardır.
Pek sanmam Bay Kapak Karga.
Ben de sanmam.
Yağcı.
Sırada bir coğrafya sorusu var. Size laleleriyle ünlü bir ülkenin adını soruyorum. Yanıtlarınızı bekliyorum.
Doğru cevap Uganda.
Mozambik olacak.
Bence Lalenya.
Bu mesleği bırakacağım. Tahammül edemiyorum bu tip yarışmacılara. Of, aman of.
Lalenya diye bir yer hiç duymadım.
Ha, kim bilir belki de vardır Rottişka.
Hayır yok.
Çok lale yetiştiriliyormuş ya.
Atma Bernardo.
Bence de atmayın.
Laleler bakımı zor çiçeklerdir.
Herhalde zordur.
Özel itina isterler.
Lale yerine kaktüsü tercih ederim.
Neden kaktüs?
Laleler pasif çiçeklerdir. Kendilerini koruyamazlar bile. Ama kaktüsler öyleler mi ya?
Süremiz doldu beyler. Sorumuzun yanıtı Hollanda olacaktı. Kuzey Denizi kıyısında küçük bir ülke olan Hollanda son derece düz coğrafyası nedeniyle çokça tarım yapılan bir ülkedir. Binlerce lale tarlasıyla ünlüdür.
C vitamini güneşte. Sağlam dişler, güçlü kemikler, kabak yiyin sizin de olsun.
Bana omuriliğin vücudumuzun neresinde olduğunu söylemenizi istiyorum.
Çok zor şeyler istiyorsun.
Yanıtlarınız ben ama süreniz doluyor.
Ama
Nasıl numara ama?
Sağ diz kapağımızdadır.
Hayır Bernardo'cum.
Tamam, sol diz kapağımızdadır.
Hayır.
Bence kalbimizin sağ üst köşesinde olup çenemizin altına düşer.
Nasıl oluyor bu?
İçlerinde kalp olmayan robotlar anlayamaz.
İlk defa haklısın.
Yanıtımız şöyle olacaktı beyler. Omurilik soğancığın altından başlar, ikinci bel omurunun hizasında son bulur. Önden arkaya doğru hafifçe yassılaşmış, boyun ve bel kısımlarında şişkin, uzun bir silindir şeklindedir. Omurilik iç içe geçmiş omurlardan oluşmuştur. Yine bilemediniz.
Bilemedik diye sevindim mi yoksa?
Hiç olur mu öyle şey?
Biz bilemeyince üzülür o.
Hele sen bilemeyince Bernardo.
Onun ne özelliği var?
Beşinci sorumuzu soruyorum. Sıkıştırılmış kireç tozlarından yapılan okullarda kara tahtalara yazmaya yarayan nesnelere ne denir?
Ne acaba?
Ben de onu sordum.
Kuşlara iyi davranın yoksa fena yaparım.
Sen neyi sordun?
Tekrarlamayı reddediyorum.
Peki tamam, kızma, ben de uydururum. Makas.
Amma attın ha.
Atmanıza izin vermiyorum.
Ona izin yok, buna izin yok. Çekip gideceğim ama.
Sizler hiç okula gitmediniz mi? Hiç kara tahtaya yazı yazmadınız mı?
Gittik ama bizim kara tahtımız beyazdı.
Yine bilemediniz. Doğru yanıtımız tebeşirdi. Kara tahta duvar gibi yüzeylere yazı yazmak için kullanılan bu küçük çubuklara tebeşir denir. Tebeşir, beyaz, kolay parçalanan, çizen, parmakları kirleten bir kireçtir.
Başka sorun var mı?
Evet, içinde kireç olmayan.
Ne demek istiyorsunuz bakayım?
Altıncı sorumuz şöyle. Evrendeki şeylerin tümünü içine alan uçsuz bucaksız genişliğe ne denir?
Vay canına, müthiş.
Bence de müthiş.
İdare eder.
Bernardo, sen ne dersin? Bu soruyu yanıtlayabilecek misin?
Kocaman bir kap.
Daha büyük. Bence tarla.
Benden büyüğü yoktur.
Hiçbiriniz bilemediniz. Alemler arasındaki bu alana uzay denilmektedir. Bu sınırsız genişlik bütün sınırlı genişlikleri içine alan bir sonsuzluktur. Günümüzde uzay meselesini gerektiği gibi ortaya atabilmek için felsefenin bilimler tarafından sağlanan verileri göz önünde tutması zorunludur.
Neden sınırsız? Beyaz boyayla filan etrafına bir sınır çekememişler mi?
Çekiyorlardır.
Çekiyorlardır.
Peki dikenli tel?
Ne dikenli teli ne boyası.
Sen bizi dinlemiyor musun?
Aşı bizi mikroplardan korur. Mikroplara karşı hazır olalım. Aşı olalım.
7. sorumuzdaydık değil mi? Kompütür nedir?
Oyun makinasıdır.
Ne oyunu?
Canım uzay savaşları, elma kurtları filan.
Hayır, oyunlarla elma kurtlarıyla hiç ilgisi yok.
Bozulan bir makinedir.
Tıraş makinesidir.
Hayır.
Hayır demek kolay. Doğruyu biliyorsan sen söyle.
Yarışmacı sizsiniz.
Temizleme makinasıdır.
Modern süpürge.
Lütfen beyler biraz düşünseniz.
Dişiliyoruz.
Evet, süreniz doluyor.
Canım sen de acele etme lütfen.
Hep böyle yapıyor. Bizi sık boğaz ediyor.
Bu benim son yarışma programım olabilir. Çünkü her an istifa edip uzaklara gidebilirim.
Nihayet.
Robotlar dayanıklı olmalıdırlar.
Sakın bir yere gitme.
Peki Bernardo'cuğum, senin hatırın için kalıyorum. Hiçbiriniz bana doğru cevabı söyleyemeyecek misiniz? Sizi dinliyorum.
Bari bir ipucu verseydin.
Hayır Bay Ali Fare, ipucu yok.
Üzüm, enerji küpü. Muz, kalori, enerji.
Lütfen beyler, sorumuza dönebilir miyiz yeniden?
Şu kompütür saat olmasın.
Hayır değil. Hadi Bernardo, lütfen yanıtı söyle.
Çok geliştirilmiş bir tırnak kesme makinesi.
Lütfen söyler misin Bernardo'cuğum, tırnak kesme makinesi var mı ki geliştirilmiş olsun?
Niye ben hep makine kullanıyorum?
Tırnaklarını kesmek için makine mi kullanıyorsun? Daha neler duyacağım sizlerden. Hayır Bernardo'cuğum, bilemedin. Kompütörün ne tırnak kesme makinesiyle alakası var ne de kaldırım süpürgesiyle. Hafıza ünitesiyle donatılmış sayısal ve benzetmeli hesap makinesine kompütür denilmektedir. Hemen hiç bekletmeden 8. soruma geçiyorum. Bu sorumuzda size Marie Curie'nin kim olduğunu soruyorum.
Meşhur birisi mi acaba?
Meşhur olmasa niye sorayım?
Sinema artisti mi?
Çok ünlü bir soprano.
Şimdi de hava raporunu verecek halim yok. Sadece guguk diyorum, guguk.
Hayır, hiç alakası yok.
Neden? Ben bir filmini görmüştüm. Robotlar özellikle köpekleri çok sever filminde sarışın robotu oynuyordu.
Sen de amma yaptın Bernardo'cum.
Üf, gene kaptırdı.
Siz ne dersiniz bu konuda Bay Kankankara?
Robotlar da köpekler de aptal yaratıklardır. Birbirlerini sevseler de olur, sevmeseler de.
Ben onu değil, Madame Curie'yi soruyorum.
O mu? Çok tanınmış bir çetenin kadın yöneticisiydi. Hatta ona Curie Ana derlerdi. Bir gün silahını temizlerken kendisini ayak parmağından vurmuştu. Ama iyi nişancıydı.
Madame Curie mi?
Sonunda ayağında çıkan nasırdan ölüverdi.
Engin bilginize hayranım. İzin verirseniz sorunun doğru yanıtını söyleyeyim. Fizik bilgini Marie Curie, uranyum ışınları konusu üzerine hazırladığı tez sonunda fizik doktoru olmuş ve toryumun radyoaktifliğini keşfetmiştir. 1903'te Nobel Fizik Ödülünü, 1911'de Nobel Kimya Ödülünü almıştır.
Nasır'ın fizikle ne alakası var anlayamadım.
Ben de sen ne söylüyorsun onu anlamadım.
Fizik doktoru olmuş ama keşke nasır doktoru olsaymış. Kendisini iyi edebilirmiş böylece.
Nasır doktoru mu?
İzin verirseniz 9. sorumuza geçiyorum. Bu sefer de size ünlü Rio heykelini soruyorum. Acaba nerededir?
Tabii biliyoruz.
Söyle öyleyse nerede?
İkinci enlemle 41. boylamın kesiştiği noktadaki caddede, fırıncının karşı köşesinde.
Hayır, kasabın yanındaydı.
Hayır, manavla bakkalın arasında.
Brezilya'da bir şehir olan Rio de Janeiro, Atlas Okyanusu'nun kıyısındadır. Kıyıya paralel olarak granit yüzeyli sarp bir tepe uzanır. Landowski tarafından yapılan bu büyük İsa heykeli 704 metre yüksekliğindeki bu granit tepededir.
Uf, başı dönmüyor muymuş?
Heykelin mi?
Heykeltıraşın değil herhalde.
Ve sonuncu sorumuz. Kabuksuz kafadan bacaklılardan üzerinde vantuzlar bulunan 8 eşit ayaklı deniz hayvanının adı nedir?
Ha, şu kameraya yapışmaktansa seyircilere karışıp protesto etsek olmaz mı?
See you later, alligator.
Bu son soruydu.
Tırtıldır.
Bence Rotto, deniz kırkayağından bahsediyorsun sen.
40 demedi, 8 dedi.
Evet Bay Kazım Kırk Karga, İlk defa doğru bir şey söylediniz.
Her söylediğim doğru ama sizin kulaklarınız tıkalı.
8 eşit ayaklı özelliğiyle tanınan bu hayvanın adı ahtapottur. Bazılarının boyu 2 metreyi bulur. Çoğunlukla yengeç, ıstakoz, midye ve istiridyelerle beslenir. Bunları uzun vantuzlu kollarıyla yakalar, tükrük bezlerinin salgısıyla kuvvetli bir zehri vardır.
Bence her şey robotlardan iyidir.
Tuhaf bir mantık.
Ayrıca ahtapotlar çok lezzetlidir. Oysa robotlar teneke tadındadırlar. Hazmı çok zordur.
Sevgili gençler, bir yarışmayı daha bitirmeyi başardık. Yarışmacılarımız 0 puan alarak berabere kaldılar. Gelecek yarışmaya kadar hoşça kalın. Sizler de hoşça kalın Bernardo, Bay Alık Fare, Bay Kusmuk Karga.
Sen kendini gidip Rio heykelinin tepesinden atsana. Eminim çok eğlenceli olur.
Bulamadınız mı? Çok iyi mi gizlenmiş? Bulmuşsunuzdur canım, şaka yapıyorsunuz. Tabii bir baykuştu. Sırada Kuklormoni var.